Merhabalar efendim. Peki tefsir ne demek? Meal ne demek? Tefsir demek Kur'an-ı Kerim'in açıklaması demektir. Bu açıklamayı kim yapmış, kimin yetkisi var? Peygamber Efendimiz yapmıştır bu açıklamayı. Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem Kur'an-ı Kerim'i hadisi şeriflerle açıklamıştır. Peki mezhep imamları ne yapmış? Mezhep imamları da hadisi şerifleri açıklamışlar. İşte tefsir demek, tefsir demek mezhep imamlarının ve tefsir alimlerinin Kur'an-ı Kerim'de bildirilen ayet-i kerimeleri hadis-i şeriflere dayanarak açıklamalarına tefsir denir. Peki ayet-i kerimelerin açıklamasında çok çeşitli açıklamalar yapılmış. Yani bir ayetin sekiz türlü, on türlü açıklaması yapılmış. Bunlardan bir tanesini tercih etmeye de meal denir, tefsir denir. Yani meal tefsirdeki sekiz on açıklamadan sadece bir tanesi demektir efendim.